Gece yarısı terk edilmiş lunaparkın kalbindeyim. Rüzgar paslı dönme dolabın metal iskeletinde acı bir melodi çalıyor. Her gıcırtı iliklerime işliyor. Sessizliği karanlığın içinden beliren bir gölge bozuyor. Eski, yıpranmış kostümlü bir palyaço. Yüzünde donmuş, tüyler ürpertici bir gülümseme var ve bu gülüş rüzgarın uğultusuna karışıyor. Aniden paslı bir müzik kutusundan boğuk, unutulmuş bir çocuk şarkısı çalmaya başlıyor. Ayaklarımın altında patlamış balonlar ve gözleri oyulmuş oyuncak bebekler yatıyor. Palyaço yavaşça yaklaşıyor. Bir adım, sonra bir adım daha. Maskesi kayıp yere düşüyor. Altında hiçbir şey yok. Sadece dipsiz, karanlık bir boşluk. Etrafımdaki gölgeler uzuyor. Sanki bu kabustan asla uyanamayacakmışım gibi. Bu lanetli parkın sırrı ne? Daha fazlası için takipte kalın.